BIST yüz endeksinin tarihi zirveye gittiği şu günde, Sasa'nın, Hektaş'ın tavan olduğu şu günde halka arz hisselerinin ne yazık ki şöyle bir baktığımızda geçmişten kalan halka arz hisselerinin, yani son bir iki aylık halka arz hisselerinin hepsi kırmızı rakamlar gösteriyor. Sadece iki tane halka arzımız tavan oldu. Bunlar biliyorsunuz önceki gün işleme başlayan birisi Pasifik Donanım Yazılım, birisi de Bor Şeker. Üçüncü tavanını bitirdi bugün Pasifik. Bor Şeker'de bugün ilk günde, ilk işlem gününde tavan kapatmayı bildi. Tavanda yine milyonlarca lotlar var arkadaşlar. Patek üçüncü işlem günü kırk üç milyon lot alış emriyle kapatmış. Bugün sadece yüzde sıfır nokta on sekiz oranında el değiştirme oranı var. Bor Şeker'de ise tavanda sekiz milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin lot alış emriyle yüzde sıfır nokta on üç oranında el değiştirme oranıyla başlamış, bitirmiş akşam kapanışını. Başlangıcını hatırlayalım. Sabah sizlerle videoda paylaştık. Bor Şeker'de on dokuz milyon lot alış emri vardı işleme başlama saatinden önce. Hani diyoruz ya, o ilk işlem dakikalarında karanlık oda diyoruz. Birdenbire dört milyon lota düşmüş arkadaşlar sabah açılışta. dört milyon lot tekrar sekiz buçuk milyon lotu geçmiş. Şimdi bugünkü şu grafiklere baktığımızda özellikle halka arz hisselerinde örnek verelim. Mega Metal eksi dört, Kuzey Boru eksi kapatmış, Sur Tatil Evleri eksi kapatmış, Çatalağzı eksi kapatmış. Avrupa Kent halen arz fiyatının altında ne yazık ki. Yeni halka arzların tavan seyretmesi bizce güzel. Ayrıca bugün Perşembe yeni bir halka arz onayı gelir mi diye sürekli S P K'nın bülten sayfasını yeniliyoruz. Zaten gelir gelmez sizlerle paylaşacağız. Bor Şeker'de de yarın ikinci tavanımızı da hatta şimdiden işaretleyelim. Büyük bir ihtimal bir sıkıntı olmazsa yarın yine tavan kapatmayı bilecek arkadaşlar. Umuyoruz bu haftayı bu şekilde kapatırız. Bir de BIST yüz endeksinin tarihi zirvesine bakalım. dokuz bin iki yüz kırk iki puan. Bugün daha yüksek puanları gördü de işte kapanışa doğru biraz düşme oldu. Gayet güzel, gayet iyi. İlk hedefimiz, kısa vade ilk hedefimiz on bir bin puanlar arkadaşlar. Uzun vadede on üç on dört bin puanları bekliyorum. İnşallah bakalım yıl sonunda göreceğiz. Yatırım tavsiyesi değildir ama borsada olmakta, kademeli alımlarda, yedek akçe bulundurmakta yarar var arkadaşlar. Bugün yeni gelecek halka arzları da takip edeceğiz. Bakalım gelecek mi? Bir de Trendyol'dan haber vardı. Onu da sizlerle paylaştım videosunu. Bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Belki o da bugün yarın bir taslak izahname yayınlayabilir. Hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz der ya, olabilir. Belki de Trendyol'da yarın öbür gün S P K'ya başvuru yapacaktır arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.